Sevgili izleyenler, ben psikolojik danışman Seda Kaya. MİDRAM TV kanalımızın Farklı Bir Bakış programının ikinci bölümünde özel eğitim öğretmeni Burhan Boz hocamızla beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Hocam bugün sizinle otizmi konuşuyor olacağız ama öncelikle otizm nedir? Dünyada nasıl biliniyor? Biz nasıl bilmeliyiz hocam?
Şimdi otizmle ilgili dünyada birçok çalışmalar yapılmaktadır tanımlamakla ilgili.
Hı hı.
Bizim en çok dikkate aldığımız DSM-5 tanı ölçütleridir.
Hı hı.
DSM-5'te otizme yönelik vurgulanan özellikler vardır. Bunları paylaşmak isterim sizinle.
Hı hı.
Bu özellikler farklı bağlamlarda görülen sürekli sosyal etkileşim ve sosyal iletişimde görülen yetersizlikler.
Hı hı.
Ondan sonra sınırlı ve yineleyici davranış, ilgi ve etkinlik örüntüleri. Erken çocukluk döneminde ortaya çıkması. Erken çocukluktan kasıt okuldan önce 0-6 yaşı kastediyor orada.
Evet.
Yani okul döneminden önce ortaya çıkması ve günlük yaşamında kişinin hayatını
Hı hı. Olumsuz etkiliyor.
olumsuz etkilemesi. Aynen.
Hı hı.
Bunlara vurgu yapılmıştır DSM-5'te.
Hı hı. Peki hocam, otizm teşhisini kim koyar hocam ve nasıl koyar, neye göre koyar?
Şimdi bununla ilgili bayağı karmaşa var. Çünkü herkes otizmi tanımlamak istiyor.
Evet. <chuckles>
Otizm tanısı koymak istiyor. Böyle bir merak var. Otizm tanısını sadece uzman hekimler koyabilir.
Hı hı.
Psikiyatrik değerlendirme sırasında uzman hekimler sosyal duygusal becerilere, dil becerilerine, ondan sonra törensel ve yineleyici davranışlara dikkat ederler.
Hı hı. Hımm. Peki hocam, sosyal duygusal becerilere dikkat ederler dediniz. Biraz daha açabilir misiniz?
Sosyal duygusal beceriler bizim için hayati öneme sahiptir.
Hı hı.
Bunların başında göz kontağı kurma gelir. Çünkü biz hayatta öğrendiğimiz birçok şeyi göz kontağı kurarak öğreniriz.
Hı hı. Evet.
Gözlem yoluyla öğreniriz. Ondan sonra ortak dikkat, kendiliğinden başkalarıyla etkileşime geçme.
Hımm.
Ondan sonra bu gibi davranışları kapsamaktadır. Hatta daha küçük yaşlarda çocuklar C oyununa tepki veriyor mu, vermiyor mu? Bu bile değerlendirilebiliyor.
Değerlendirmelerde bu dikkate alınıyor diyebiliriz.
Evet, dikkate alınıyor. Evet.
Peki hocam, diğer bir değerlendirme unsuru içinde dil becerisinden söz etmiştiniz, öyle değil mi?
Evet, dil becerileri.
Hocam dil becerisi derken yine az önceki gibi biraz daha açabilir misiniz?
Psikiyatrik değerlendirme sırasında dil becerilerinde doktorlar çocuk yönerge alıyor mu, almıyor mu buna dikkat ederler.
Hı hı.
Ondan sonra çocuğun ortalama kelime uzunluğuna bakarlar.
Hımm.
Kelime uzunluğu yaşına uygun mu, geriden mi geliyor veya hiç yok mu ona bakılır. Ondan sonra konuşma bozukluğu var mı yok mu? Yani çocuk yaşına uygun bir ses tonu kullanıyor mu? Bir tonlama yapıyor mu yaşına ve cinsiyetine uygun?
Hı hı.
Konuşma bozuklukları da dikkate alınır burada.
Hı hı.
Alıcı dil ve ifade edici dil becerilerine bakılır.
Evet.
Peki hocam, son olarak da dediniz ki yineleyici ve törensel davranışlar.
Evet hocam.
Bunu bize açıklamanız gerekiyor hocam. Nedir törensel davranışlar özellikle?
Şimdi yineleyici ve törensel davranışlar amaçlı görünen ama tamamen amaçsız olan davranışlardır.
Ha.
Örneğin otizmli çocuğun elini çırpması, elini sallaması, vücudunu öne geriye doğru sallaması sürekli olarak.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra kendini ısırması veya kendini bir tarafa vurması. Bunlar yineleyici davranışlardır. Onun dışında çocukların sürekli olarak edindikleri davranışlar vardır, takıntıları vardır. Bu takıntılar sekteye uğradığında çocuk aşırı bir tepki veriyor mu, vermiyor mu?
Hı. Evet.
Rutinlerine aşırı bağlı oluyor çünkü bu çocuklar.
Hı hı.
Bu gibi davranışlar gözlemlenir değerlendirme sırasında.
Hı. Peki. Peki hocam, otizmde erken teşhis önemli midir? Erken dönem belirtileri de nelerdir? Nasıl anlayabiliriz? Nasıl şüphelenebiliriz?
Şimdi biz otizmde erken tanı hayat kurtarır diyoruz. Çocuk aslında daha çok küçükken, bebekken tanımlayabiliriz. Erken teşhis yapabiliriz.
Hı.
Bu nasıl olur? Onu açıklayayım. Örneğin çocuk 6 yaşındayken gülümsüyor mu? Pardon, özür dilerim. 6 aylıkken gülümsüyor mu?
Hı.
Ondan sonra 9 aylıkken gülümsemelere, seslere ve mimiklere karşılık veriyor mu, vermiyor mu? Veya benzer şekilde karşılık veriyor mu? Buna bakılır.
Hı hı.
Çocuk 1 yaşını geçtiği halde agulama yapıyor mu? Bay bay yapıyor mu? Veya çocuklar bir şey istediği zaman işaret eder ya. Çocuk etkileşimde bulunuyor mu?
Hı hı. Evet.
Annesini tutup götürüp işaret ediyor mu, etmiyor mu? Bu dikkate alınır.
Hı hı.
Ondan sonra 1,5 yaşa geldiğinde çocuk tek kelimeli ifadeleri kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Buna bakılır. 2 yaştan sonra da çocuk iki kelimeli cümlecikler kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Bu gibi değerlendirmeler yapılır. Yani genel olarak dil becerilerinde, sosyal duygusal becerilerinde gerilemeler var mı, yok mu? Bunlar değerlendirilir.
Hı hı. Yani gelişim dönemi özelliklerini gösteriyor mu diye
Gösteriyor mu diye bunlar erken tanıda önemlidir aynen.
önem arz ediyor. Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın, bizi takip edin.
Teşekkürler, hoşça kalın.